Keep working hard.
Akşam burnumu keseceğim, patlıcan oturtma yapacağım sizlere.
Keep improving. If one knockback makes you want to quit, football isn't the career for you.
İmam bayıldı. Yanında pilavı çekeceğim diyor.
All right, lads, that's it for today.
Ondan sonra soğanı kıracağız diyor. Tuzla banacağız diyor.
Good luck to you all.
Geniş burunlu karı da gidip orada bir çay yapacak bize diyor. Howdy ho arkadaşlar, evet geri döndüm. Evet, bu Alexander en son ufak bir veletti. Daha sonra bunun dedesi Alex'e top vermişti. Alex daha sonra biraz büyümüştü. 18 ile 19'lu yaşlara gelmişti. Şu anda gördüğünüz suratı taşımaktaydı. Şu anda yolculuğa kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer neler yapabileceğim veya neler yapamayacağım yolculukta.
This is it, the 11-a-side game. Your final chance to show us what you got.
Lan oğlum, bunu oynamamış mıydık? Oynamıştık.
Decent showing from you today, lad.
Ha tamam.
But I can't help but think you got more to offer.
Allah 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 Allah. Gözünden ter akmış lan Alex diyor. Kesinlikle öyle George amca.
Yeah, too right. Been saving it for the 11-a-side match.
George ne zannettin lan?
Risky strategy, that, putting all your eggs in one basket. At an exit trial.
George oğlum burnun patlıcana dönmüş.
Hope the gamble pays off here, Hunter.
Oynama o burnunla. Bu burnundaki siyah noktaları sıkanlar olur arkadaş. Devamlı burnuyla onlar. Devamlı. Yapmayın. Var öyle tanıdıklarım var. Patlıcana dönmüş. Yapmayın oğlum. Allah Allah. Buraya oynadık diye hatırlıyorum ama neyse buraya geçerim ben şimdi. Bir oynayayım bakayım tekrar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Takım olarak oyna, Hunter olarak oyna. Hatırlarsanız ilk videoda burada kalmıştım. Ben burada takım olarak oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Hunter olarak oynayınca ben daha evvelden İngilizce kanalım Sky Mavi'de zaten kariyere devam ettiriyordum.
Well done, lads.
Biraz garip oluyor.
Lots of hard work on display out there.
Lots of hard work on this play out there.
Hard work and training is the first step to making it as a pro, and I saw plenty of that on display today.
Antrenmanlarla sıkı çalışmak profesyonel olman mı değil mi? Aferin lan amca.
Some of you even looked like you could play the game. Now, over the next few days, the scouts will be reviewing their performance notes, as will I.
Yavrum benim be. Esnemeyin lan.
Some of you may be lucky enough to get a pro contract.
Profesyonel sözleşme imzalayacaksınız diyor.
But if that phone doesn't ring, don't give up. Keep working hard.
Akşam burnumu keseceğim, patlıcan oturtma yapacağım sizlere.
Keep improving. If one knockback makes you want to quit, football isn't the career for you.
İmam bayıldı. Yanında pilavı çekeceğim diyor.
All right, lads, that's it for today.
Ondan sonra soğanı kıracağız diyor. Tuzla banacağız diyor.
Good luck to you all.
Geniş burunlu karı da gidip orada bir çay yapacak bize diyor. Çay yapmaya gidiyor diyor. Şuradaki amca hiçbir şey yapmayacak diyor.
Williams. Oh, he's got a Mouth on him, hasn't he?
Lan bu herif de devamlı sessiz sessiz konuşuyor oğlum.
Shuts up.
You can give it lies all you want, son.
Biraz sesin çıksın lan.
I just want to play football.
Böyle var ya, normal hayatta da olur öyle tipler.
Feel it, bruv.
Sessiz sessiz ama tamam tamam.
But how awesome would it be to see him get released, though?
Sevmem arkadaşlar.
Oh, mate. I dream about it like reoccurring.
Sesinizi yükseltin. Sesinizi duyurun. İçe kapanık olmayın. Ah. O neyse. Amca niye üzgünsün lan? Akü mü bitti oğlum?
Shift starts in half an hour.
It won't be long now.
Çok uzun sürmeyecek.
Do you think Alex will be okay? He's been talking about his dad a lot recently.
Abi bu kadın burnunun üzerinde maç yapılır lan.
I mean, maybe the pressure the exit trials got on top of him.
O kadar düz yani.
They played well today.
Bugün iyi oynadı. Oğlum ne bu lan? Sevinsenize, altı üstü maç oynuyorlar lan.
Listen, Catherine. About Harold. Maybe if I hadn't have been travelling away to games all the time. You know, some seasons it was like 10 months of the year.
Amcanın gömlek de kaliteli gömlek ha. Böyle kalın kumaşlı gömlekler olur ya böyle parlak.
But you always came back, Jim. You never walked out on your family.
Düğünde falan giyilir onlar böyle. Bu arada düğün videolarımı vlog olarak koyacağım arkadaşlar.
No, I followed my dreams. But Harold's injuries cut it short, it ruined him.
Acayip işler yaptık düğünümüzde.
Yeah. Stopped you from following yours. I mean, you gave up everything.
Teyze ikili kolyeyi takmışsın vay be.
And I'd do it again. You know he just wants to be you.
<laughs>
You?
Right?
Atlayın çabuk basıp gidelim, leş gibi ter kokutmayın lan arabayı diyor.
What do you think, Grandad?
Ah, great performance today, lads. Top drawer. You stood out a mile.
<laughs> I am so proud of you.
Lan oğlum şu rengi kaçmış, rengi solmuş arkadaş.
You should be, Mrs. Hunter. Especially when it runs in the family.
Vay, Benicio del Toro geldi.
Burly, no-nonsense forward, brave as a lion, excellent first touch, like a sort of yesteryear Didier Drogba.
Yanda ne var? McLaren S1 mı o? Ne o? Vay yavrum be.
22 goals, 68, 69.
Araba 60 model ama otomatik cam var.
You're Jim Hunter, aren't you?
Zzzz, zzzz.
I know you.
I used to collect football cards.
<laughs> Ben de turbo sakızdan çıkan kağıtları biriktirdim.
Michael Taylor, Rising Stars Football Agency. We are absolutely the guys for nurturing young potential, and you boys, you got it coming out of your ears.
İkinizi birden beğendim la diyor.
You need representation, you call me. Night or day, Christmas Day, doesn't matter. Jeez.
Bayram günü, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı.
Keep it in mind.
You go safely now.
Ondan sonra ne bileyim onu. 19 Mayıs.
I've heard of that guy.
Bizim bayramlarımızı sayıyorum.
Was around back when your dad was still playing.
Bunlarda Noel Mual var. Bizde de daha güzelleri var.
We should call him.
Ah, geçirdik lan diyor. Kontratı geçirdik lan diyor. Alex'in ödemesi şey ne ödemesi ya? Ödemelere geçmedik daha. Şimdi dur bakalım. Seçmelerde bol şans Mr. Alex Hunter. Daima yanında olacağım. Burnumu da getireceğim. Seçmelere hazırız. Mr. Alex Hunter ile kendimizi gösterme zamanı. Oğlum saçma sapan tweet atmayın la.
Sıralamada daha iyiydim de arkadaşlar tabii bu vay. Gitara bak. Bu Fender'lara benziyor Stratocaster ancak onların biraz uyduruk dandik versiyonu vardı.
Hi.
Squier. Bende de bir tane Squier var.
Agent's here.
Jim, you know, it's a shame you were playing in the days before the big TV money kicked in.
Gitarla ilgili misiniz arkadaşlar bilmiyorum. Dehşet bir gitar koleksiyonum var. 17 gitar.
Player like you, I could have got you a proper deal or two.
Gitarlarla ilgili videolar da yapmayı düşünüyorum.
Yeah, right. We didn't play for the money.
Gitar çalan aşağıya yazsın lütfen.
No, of course you didn't. Roar of the crowd, working class heroes and all that, eh?
Ne çabuk geldin. Evin adresini nereden buldun oğlum sen? Benicio del Toro.
You draw.
Design, well, used to. I'm trying to pick it up again. It's been a while.
There he is, my number one client.
Hey yavrum hey be. Oğlum şimdiden şey yapmayın. Sessiz takılacağım.
You let him beat up on your wall like that, Mrs.
Ben konuşmam, gözlerim konuşsun.
Hunter.
Well, he's always <laughs> practicing anyway.
<laughs>
Why not? It's just a wall.
What can I do for you, Mr. Taylor? Michael, please.
Vay yavrum be.
Actually, it's what I can do for you.
Michael yandan kaykıl.
Oh, come on, tell him.
Ne Michael oğlum lan?
Tell me what?
Alex Hunter değil miydi bunun adı?
As soon as you signed with me, I started putting out the feelers.
Michael kim, dede mi? Yok, Michael buymuş.
Seems like you've been making quite the impression. Well, you got me an offer?
Herif yandan kaykılmış zaten.
One or two. For real?
Oğlum gidiyor mu lan diyor.
I haven't seen a kid coming out the exit trials generate this much interest in years.
O topa hava basmışlar. Öyle toplar genelde şey olur arkadaşlar.
Now, young players like you are like gold dust, Alex.
Biraz böyle boğumlu olur.
There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. I've got some incredible deals on the table here. Just don't go rushing into any decisions, okay? Now, the top teams, sure, they're going to offer you more money, but you won't be getting as much game time, and it's minutes on the pitch that really develop a player.
Vay be, Alex'e bak lan. Millet peşinden koşuyor adamın.
You know, take your time, okay? This is a big decision.
Şimdi işe girerken de benim patron böyle bir şey demişti. Kaç sene önce, 10 sene önce. Ulan biz takım seçmemiş miydik? Allah Allah, bu oyunda kafayı mıdır yedirdin nedir? Yoksa ben kafayı yedim. Öteki video serimle karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar Manchester United'ı seçiyorduk tabii ki. Aslında tabii ki Manchester United bizim Türk takımlarının bir numaralı düşman, düşman demeyelim de karşı takımlarından biridir. Dediğim gibi futbolda düşmanlık, dostluk falan. Dostluk vardır da düşmanlık böyle şeylik ne derler ona? Holiganlık falan sevmem öyle şeyleri. Dediğim gibi ben Beşiktaşlıyım. Hatta Beşiktaş'ımız inşallah yaza doğru UEFA finallerinde Manchester United'la karşılaşıp şöyle birkaç tane çakıp kupayı alacağız. Türkiye'mize ikinci defa kupayı getireceğiz. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Daha evvelden getirmişti tabii ki. Biz de inşallah getireceğiz arkadaşlar kupayı. Ancak bu şeyde Alex Hunter Manchester United'la oynasın. Dediğim gibi ben kendi kariyer olayımı zaten Beşiktaş'ta yapacağım.
Stays in the family, eh? Who says romance is dead?
I'll get the cogs turning my end and finalise the paperwork.
Sonuçta çocuk sabahtan beri, çocukluktan beri Manchester United hayranı.
You deserve this, Alex.
Orada tutup da başka bir şeye girecek hali yok. Bu arada bizim Olcay Trabzon'a gitti. Gitmiş daha doğrusu.
Proudest day of my life.
Gitti derken sanki ben de lan bizim Olcay telefon etti geçen.
You sign him in my old club.
Gidiyorum dedi abi dedi. Mütevazi takılacağım.
Well, I got my work cut out if I'm going to live up to you, Granddad, you legend.
We ain't got my we love to daddy. <laughs> Lan bu İngilizler de bir garip konuşuyorlar. Yarısını yutuyorsunuz oğlum cümlelerinden.
And it gets even better, young man. Seems you and your pal Gareth have similar tastes when it comes to picking teams.
Ben 17 senedir Amerika'dayım arkadaşlar. Türkiye'deyken öğretimimizi tabii ki İngilizcesine göre öğrendik. Ancak
Alex, that's just brilliant.
lan gene burnum kaşınıyor benim. Oyundaki garip burunlara baka baka <laughs> ilerle Londra. Manchester United kulübünün Mr. Alex Hunter ve bilmem kimle tekrarlayacağına inanmıyorum. İnanmazsan inanma lan. Sana bir çakarım oğlum var ya. Charlie Wade. Şimdilik futa muta gerek yok. Veya var, bir bakalım ne oluyor. Vay yavrum, babam da çok şeymiş lan. Karizmaya baksana oğlum. James Dean gibi. Vay İbrahimovic ne oluyor lan? Oğlum bu İbrahimovic 1.98 falan filan değil mi? Ne bu? Kısa yapmışlar adamı. Mourinho.
Did he just nod at me?
Pantolon biraz sıkı olmuş. Kıç ortada Mourinho.
Hunter, Walker, in you go.
Gaffer?
Hocam şimdi
Trust you boys had a good look around. Bit different from what you're used to, eh?
<laughs> öyle tabii lan.
Manager for starters.
Biz arka bahçede oynuyorduk oğlum futbolu.
Don't be expecting him to be rolling out the red carpet or asking you how you're getting on. He's got better things to do than talk to youngsters.
Şu soldaki arkadaş maalesef kel olacak abi benim gibi.
You better get used to dealing with me.
Saçlar gidici.
You're in the big league now.
Saçlarınız gidici ise çok uğraşmayın arkadaşlar.
You have to raise your game.
Yok değişik şampuan mampuan gidiyor yani. Ben uğraştım, kendimden biliyorum. Hadi başlayalım oğlum, çok uzattınız lan.
Can't wait to get started, Mr. Butler.
1000%.
Butler hizmetçi demek değil miydi lan Butler?
My advice to you, lads, work as hard on getting to know your teammates as you do in training. A lot of different personalities on this team, some big egos. We want to be successful in the Premier League, we need team chemistry. No good just having 11 individuals out there.
Right, get cracking. Training starts in 15 minutes. And I'm not having a pair of you looking like a couple of boy band rejects on my pitch.
Yürüyün lan.
You want another one direction you need to go, and it's that way. To the dressing room.
Hunter'ın da vücut fena olmayacak ha. Biraz body madi yapsa bak bak bak. Ötekisinden pek bir alt olmaz. Göğüs düz, göbek dışarı çıkmış olmaz.
We won't let you down, Mr. Butler.
14 minutes.
Hadi oğlum çizgi film esprisi yapmayın bana.
I'm all right.
Vay. Şimdi bu ukala herif gelecek mi gene?
Right, as you're all aware, we've got a couple of new boys starting with us today, Alex Hunter and Gareth Walker. That doesn't mean I'm going to be taking it easy on the rest of you. I want you paired off one-on-one drills. Gallo, you take Hunter. Bernard, you take Walker.
Bernard. Walker'ı al lan.
See what these boys can do.
Buenos dias.
İyi işine <laughs> diyecektim de o laf nereden çıktı bilmiyorum.
This Lily and Toro.
Ay yavrum ay sakallara bak lan.
Which one of you is Hunter?
Yeah.
Hunter.
Boy is ready for school.
Vay. Yavrum sen bir şeyler öğren.
I don't know. Maybe you boys will learn something yourselves.
Oo. Haşırt the blackboard.
Nice.
Alex'in nitelikleri senin oynayışına ve antrenmanda sergilediğin performansa göre değişir. Yok ya, Allah Allah. Antrenman belirli nitelikleri hedeflemene de imkan tanır. Alex'in genel reytingini artırdıkça beceri puanları alacaksın. Rating. Rating neymiş lan? Rating o oğlum. Yanlış yazmışsınız. Eşek kadar koskocaman firma. Bu puanları özel oyuncu özelliklerini açmak için kullanır mısın? Tamam, kullanayım ben.
Hello, gentlemen. Let's train, yeah?
Yani ya. Bugünkü antrenman temel savunma ve hızlı dribling yapacakmışız. Antrenmana başla hadi yavrum. Temel savunma. Topu kazanmak için rakibine müdahalede bulun. Başarılı ve zamanlaması iyi olan müdahaleler ödüllendirilir. Tamam. Böyle mal gibi geçerseniz hiçbir şey ödüllendirilmeyecek tabi. Lan oğlum. Alexander daha ilk günden takımdan atılacak arkadaşlar. Bak ya. Ben niye mal gibi koşuyorum onu anlamadım. Şöyle yapsak ya. Neyse ki kaleci iyi. <laughs> Yok lan yeter artık. Herife biraz şey verelim dedik. Avanta verelim dedik. Herif de coştu tabii. Hadi be.
Lan oğlum bana takoz Recep derler. Performans çok iyi. Devam edelim o zaman. Çok da iyi olduğunu zannetmiyorum ama. Dribbling shoot. Tamam. Bunu geçen şeyde yapmamış mıydık? Ha şöyle de yarışıyoruz şimdi. Vay yavrum vay. O ne lan? Şöyle geçirdiler sana yavrum. Devam et. B, B. Fena değil. İlk başta A alıp ukalalığa gerek yok zaten ya. İlerle. Terledin değil mi lan?
Well done, Alejandro.
Vallahi terledim lan Alejandro.
Alex, mate.
Oğlum Alejandro'yu isim değiştirme Kamil.
Beginner's luck, maybe?
Ben sana Kamil diyor muyum? Toro. Toroman.
Good to see you making friends, Hunter. Hey, better chemistry between us, the better we play.
Toroman diyeceğim bu herife. Yavrum kimyayı fazla ilerletip başka yerlere taşımayın diyor.
Just remember, you're not going to find everyone as gracious in defeat as Toro here.
Ah, laisse tomber.
Ne ola, alışamadınız mı siz birbirinize?
And remember, you want to be on the team, you need to give your all every time you step on this training pitch, especially if you want to be on the pre-season tour. Now hit the showers.
Oğlum Alex terlemiş. Terlediği yerin renkleri değişmiş. Bu ne lan? Kemal Sunal abimizin bir filmi vardı. Suratını kömüre boyayıp basketçi oluyordu falan. Yüz yok, neydi o? Orta Direk Şaban. 1000 defa izledim ha Kemal Sunal filmlerini. Allah rahmet eylesin. Çok severim kendisini. Bir tane beceri puanı varmış. Nereye dağıtalım lan onu? Şuta dağıtacağım ben onu. Orta orta açmayacağım. Zayıf atak. Penaltı. Serbest vuruş işi. Sabiti. Falsolu pas. Doğal yetenek. Vay, doğal yeteneği de nasıl arttırıyorsak anlamış değilim. Çok uzun taç. Bir Beşiktaş'ta biz 90'lı 80'li yıllarda Mutlu diye bir herif vardı. Abi herif bir taç açardı. Neredeyse kalenin <laughs> sahanın öteki tarafından top geri taça giderdi. Mutlu'yu hatırlayan varsa arkadaşlar bilemiyorum ama neyse şuradan bir tane bir şey alalım biz. Veya şimdilik almayalım lan, biriktirelim biraz. Ağza çekirdek biriktirir gibi.
Alex yatağa ayakkabınla basma lan. Bu Amerikalılarda öyle bir olay var zaten abi. Herifler eve geliyor, tamam mı? Misafir. Allah yatıyorum lan falan filan diyor şeye, kanepeye ayakkabıyla. Çüş lan. Bir anda laptop uçarak geliyor zannettim ha.
You know, it'll never ring if you keep staring.
Lan oğlum şu kadının burnundan gözlerimi alamıyorum. Kapatacağım orayı ya. Bir dahaki sefere bu kadın gerçek modellemesine bakacağım. Hakikaten böyle mi bu burun yoksa bilgisayarda mı cozuttular, astılar?
Any offers?
Patience is a virtue.
Teklif var mı? Var. 3 yumurta bir peynir.
What if he's not taking me?
Ulan seni seçmeyen ölsün Alex.
It's your first pre-season. Just give it time.
It's America, Mom.
Sakin ol oğlum lan.
There'll be other tours.
Amerika. Hoş geldiniz. Abi 4K'da grafikler muhteşem ya arkadaşlar.
See?
Şu kadının...
Watch what?
Neyse.
Hey. Hi, Mr. Butler.
<laughs> Butler ne yapıyorsun lan?
Yeah.
Batuhan.
Mm-hmm.
Butler'a da Batuhan diyeceğim oğlum.
Yeah, sure. I understand.
Herkese ben de bundan sonra kendim isim bulacağım.
Cool. All right. Thanks.
Teyzenin adı Nuriye olsun. Gerçek adı neydi bu teyzenin?
Well?
Catherine. Catherine. Aferin lan Alex. Amerika'ya gidiyoruz beyler.
You did it, son. You did it.
Sarılın oğlum. Annene bir sarıl lan. İnsan eşek. Vay, uçağa bindiler. Atlantik Okyanusu üzerinde. Altında değil tabii. Üzerinde.
Mate,
Are you sure that's how it works?
I don't know. Maybe you're not pushing hard enough.
Lan oğlum koltuğu yatıramıyorsun daha. Dik durun lan.
I am pushing hard enough.
Arkadaki herife rahatsızlık vermeyin. Vay, arkadaki herife de rahatsızlık verilecek gibi değil. Yayla gibi lan.
Boys, what do you do with all your frequent flyer miles?
Lan taşak geçmeyin oğlum adamlarla. Gaz.
Don't sweat it, Gaz. When we make our marks on this tour, they'll be buying us our own planes.
Gazlanma gaz.
Yeah, be living the dream, mate.
We live in the dream, mate.
Gazı salıverirsin oradan uçaktan arkadan bunlar 3 kat geriye giderler.
Bien sûr. Private jets for our big stars.
Ha, başka uçağa geçerler.
Monsieur, messieurs, you take the bus?
Öyle bir osurur ki bu gaz. Bak abi herifin suratına bakın.
How'd you work it?
Osuracak adam suratı yok mu şu suratta?
Press a button underneath there.
Hop. Vay yavrum be. Adamlar business class devam ediyor ya. Baksana normal uçakta böyle bir şey yapsan arkadan devam direktman fırçayı yersin. Benim önümdeki yapsa fırçayı atarım.
Videomuz 25 dakika olmuş arkadaşlar. İsterseniz şu anda burada bırakıyorum ben. Tamam mı? Burada. Bir sonraki videoda burada kaldığım yerden devam edeceğiz. Şu anda Amerika'da Seattle görüyoruz. Çok güzel o meşhur dağ ve de Seattle'ın Space Needle. Seattle muhteşem bir yer tabii ki. Neden? Çünkü sanırım Microsoft'un falan şeyi kurulduğu, daha doğrusu en azından yer aldığı mekan. Beceri puanlarım şu anda 1. İstatistikler hırçın falan filan diyor. Ben Rising Star yine başardı. Michael Taylor diyor. 17 yaşındaki futbolcularımız Alex Hunter ve Gaz Manchester United Kulübü'nün ABD kampına forma şansı bulacak. Gareth sen ne diyorsun oğlum? Gareth, Gaz. Tweet mi bırakın oğlum. İşinize bakın lan. Futbolcusunuz siz. Neyse arkadaşlar. Kaldığım yerden devam edeceğim. Çok lüks bir otele geldik gibi gözüküyor. Deri koltuklar, ondan sonra pahalı mobilyalar falan filan. Yatak biraz küçük kalmış. Biraz daha büyük olabilirdi. Ancak sağlık olsun. Kaldığım yerden devam edeceğim. Birkaç gün sonra videoya buradan devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben Göktuğ Yüksel. Kanalıma yani Göktuğ Yüksel'e abone olmayı unutmayın. Gök Plus Plus loves you baby.